Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın uzun süredir aşk yaşadığı Ayça Çağla Altunkaya'ya 10 gün önce evlilik teklif ettiği ve ünlü çiftin Eylül ayında nikah masasına oturacağı ileri sürüldü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. 2018 yılında bir kızının annesi Şeyma Subaşı ile tek celsede boşanan ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı uzun süredir kendisinden 30 yaş küçük Ayça Çağla Altunkaya ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzak yaşayan ikilinin Eylül ayında evleneceği iddia edildi. Acun Ilıcalı'nın zaman zaman romantik pozlar paylaştığı sevgilisine 10 gün önce doğum günü kutlamasını evlilik teklif etmişti. Teklifi kabul eden çiftin evlilik için hazırlıklara başladığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Kanalı dijital içerik platformu ve futbol takımları bulunan Acun Ilıcalı ile Altunkaya'nın Eylül ayında nikah masasına oturacağı konuşuluyor. Acun Ilıcalı daha önce Seda Başbuğ, Zeynep Yılmaz ve Şeyma Subaşı ile nikah masasına oturdu. Acun Ilıcalı'nın evliliklerinden 4 çocuğu var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.